Hepinize merhaba. Yeni bir fen bilimleri dersiyle yine karşınızdayız. Önceki dersimizde duyu organlarımızdan gözü ve göz sağlığımız için yapmamız gerekenlerden bahsettik. Bu dersimizde ise diğer bir duyu organımız olan kulak ve kulak sağlığımız için yapmamız gerekenlerden bahsedeceğiz. Az önce izlediğiniz videodaki sesleri duydunuz mu? Bunun gibi doğa seslerini dinlemek insanların çoğuna büyük zevk verir. Peki tüm bu sesleri hangi duyu organımızla algılıyoruz? Gözlerimizle mi, burnumuzla mı, dilimizle mi, derimizle mi? Tüm bu sesleri kulaklarımızla algılıyoruz. Müzisyenler çaldıkları müzik aletleriyle insanların hoşuna giden müzikler üretirler. Bu müzikleri kulaklarımızla işitiriz. Kulaklarımız yalnızca müziği değil, çevremizden gelen her türlü sesi duymamızı sağlar. Çünkü kulak işitme organımızdır. Yani kulaklarımızın görevi işitmeyi sağlamaktır. Kulaklarımız dışarıdan gelen sesleri kulak kepçesi sayesinde iç kulağa iletir ve böylece çevremizdeki tüm sesleri işitiriz. İşitme duyumuz insan hayatındaki en önemli duyulardan bir tanesidir. Bu duyu bizi çeşitli durumlardan haberdar eder ve uyarır. Örneğin bir iş makinesinin gürültüsüyle bir arabanın korna sesini kulaklarımızla ayırt ederiz. Ya da kurduğumuz bir çalar saatin sesi bize uyanmamız gerektiğini hatırlatır. İki tane kulağımız var. Biri sağ tarafta, diğeri ise sol tarafta yer alır. Sağ taraftan gelen sesleri sağ kulağımızla, sol taraftan gelen sesleri ise sol kulağımızla işitiriz. Böylece seslerin hangi yönden geldiğini fark ederiz. Örneğin birkaç sokak ötedeki bir ambulansın sesini duyabilir ve ambulansın hangi taraftan geldiğini ayırt edebiliriz. Peki kulağımızın işitme dışında başka bir görevi var mı? Bunu hiç düşündünüz mü çocuklar? Yani kulak sadece duymaya, işitmeye mi yarıyor? Kulağımızın işitme görevinden başka çok önemli bir görevi daha var. Bu görev vücudumuzun dengede durmasını sağlamaktır. Kulağımızın içinde bulunan yapılar sayesinde vücudumuz dengede durur. Örneğin yürüyebilir, koşabilir ya da oturup kalkabiliriz. Bunların hepsi kulağımızın içinde bulunan yapılar sayesinde oluyor. Tabii bu konuya şimdi ayrıntılı bir şekilde değinmeyeceğiz denge konusuna.
Bunu ilerleyen yıllarda ayrıntılı bir şekilde zaten öğreneceksiniz. Şimdi kulaklarımızın yaşamımızdaki yerinden biraz da bahsedelim. Kulaklarımız çevremizdeki sesleri ayırt etmemize yarayan ve insanlarla iletişim kurmamızı sağlayan bir organdır. İnsanlarla iletişim dedik. Peki kulaklarımız olmasaydı ya da duyamasaydık ne gibi zorluklarla karşılaşacağımızı hiç düşündünüz mü? Bir önceki dersimizde göz konusunda gözleri görmeyen insanlar için icat edilmiş bir yazı sistemi vardı. Kulakları duymayan insanlar için de yine iletişim sağlayabilmek için icat edilmiş bir konuşma sistemi vardır. Bu konuşma sistemine işaret dili denir. Bu sistemde işitme engeli olan bireyler için bir alfabe geliştirilmiştir. Buna işaret dili alfabesi denir. İşaret dili alfabesinde her harfin, sayının ya da bir kavramın işaretlerle karşılığı vardır. Bu harfler, kavramlar ve sayılar el ile parmakların aldığı biçim ve hareket yönüyle anlatılır. Örneğin A harfini, B harfini ve C harfini bu şekilde gösterebiliyoruz. Bazı sözcükleri ya da günlük konuşma kalıplarını harflerle göstermek yerine kısaca işaretlerle de gösterebiliyoruz. Örneğin merhaba derken bu işareti kullanıyoruz. Günaydın demenin de kısa yolları var. Örneğin günaydını 3 farklı şekilde gösterebiliyoruz. Nasılsın kelimesini ise iki farklı hareketle ifade edebiliyoruz. İşitme duyusunu kaybetmiş ya da doğuştan işitme duyusu olmayan insanlar için geliştirilen alfabe sistemini öğrendik. Hiç duyamayan ya da az işiten insanlar için daha iyi duymalarını sağlamak için işitme cihazları icat edilmiştir. İşitme cihazları sayesinde az işiten ya da hiç duyamayan insanlar artık sesleri duymaya başlamışlardır. Yalnız bu gibi cihazları kullanan insanların sese karşı duyarlılıkları daha da çok artar. Bu nedenle toplumda işitme cihazı kullanan insanlar gördüğümüzde ya da çevremizde arkadaşlarımız arasında bu tarz cihazlar kullanan arkadaşlarımız varsa bunların yanında çok yüksek sesle konuşmamamız gerekiyor. Çünkü yüksek ses onları rahatsız, sağlıklarını olumsuz yönde etkileyebilir. İşitmenin insan hayatında çok önemli bir yeri olduğundan bahsettik. Buna rağmen şiddetli ağrılar yaşayana kadar ihmal edebiliyoruz bazen. Oysa dayanılması güç kulak ağrılarının kalıcı hasar bırakma ihtimali de vardır. İşte bu sebeple kulak sağlığımıza önem vermeli ve onun sağlıklı kalması için ona zaman ayırmalıyız. Hadi gelin kulak sağlığımızı korumak için yapmamız gerekenlerden bahsedelim. Kulak sağlığımızı korumak için kulaklıkla uzun süreli ve yüksek sesle müzik dinlemekten kaçınmalıyız. Çünkü yüksek ses zamanla işitme duyusunun azalmasına neden olabilir. Yine kulaklığın dışında arabadayken, evdeyken yine çok yüksek sesle müzik dinlemekten kaçınmamız gerekiyor.
Kulağımızı temizleyeceğimiz zaman kulak çubuğu kullanmamamız gerekiyor. Kulak çubuğu kullanacaksak kulağımızın iç kısmını değil, sadece şu kepçe kısmını hafifçe bastırarak temizlememiz gerekiyor. İç kısmına kesinlikle çubuk veya sert bir cisim sokmamamız gerekiyor. Kulak çubuğu yerine bir parça pamuk alarak parmağımızla kulağımızı temizleyebiliriz. Yine eğer gürültülü bir ortamda çalışıyorsak, herhangi bir iş yapıyorsak, mesela marangoz olduğunuzu düşünün ya da bir inşaatta hiltiyle bir iş yaptığınızı düşünün. Bu gibi ortamlarda makineler etrafa çok yüksek sesler yayar. Bu ortamlarda yapmamız gereken şey koruyucu kulaklık kullanmak. Dışarıdaki seslerin kulağımıza daha az gelmesini ya da tamamen gelmesini engelleyen koruyucu kulaklıklar vardır. İş güvenliği için kullanılan kulaklıklar. Bunları mutlaka kullanmamız gerekiyor. Kulak sağlığımız için yine kulağımızı dışarıdan gelecek darbelere karşı korumamız gerekiyor. Yani arkadaşlarımızla oyun oynarken onların kulaklarına zarar verebilecek şekilde oyunlar oynamamamız gerekiyor. Çünkü dışarıdan gelecek bir darbe kulak sağlığınızı olumsuz yönde etkileyebilir. Kulak sağlığımız için yapmamız gereken diğer bir davranış ise uzun süre havuzda ya da denizde kalmamamız gerekiyor. Mesela sık sık havuza gidiyorsak ve uzun süre havuzda kalıyorsak kulak sağlığımızın giderek bozulmaya başladığını fark ederiz. Bunun nedeni havuz sularının içerisinde bulunan klordur. Klor da yine kulak sağlığını olumsuz yönde etkileyen bir maddedir. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer havuza gidiyorsanız tıkaç kullanabilirsiniz. İlaç kullanımları da yine kulak sağlığını olumsuz yönde etkileyebiliyor. Bu yüzden herhangi bir hastalık için doktora gittiğinizde size verilen ilacı kullandığınızda kulaklarınızda bir rahatsızlık, bir anormallik hissettiğiniz zaman hemen o ilacı bırakın ve derhal doktorunuza başvurun. Çünkü kullanılan ilaçların da kulak sağlığına olumsuz yönde etkisi olabiliyor. Tüm bunların dışında dışarıdan gelen bazı mikroorganizmalar hastalanmamıza neden olabilir. Bunlar boğazımızın ağrımasına, ateşimizin yükselmesine yol açabilir. Boğaz ağrısı ve ateş gibi belirtiler ortaya çıktığında yapmamız gereken şey hemen doktora gitmek olacaktır. Örneğin gözümüzde bir problem olduğunda hangi doktora gidiyorduk? Göz doktoruna. Boğazımızda bir hastalık, bir rahatsızlık olduğunda ise kulak, burun, boğaz doktoruna gitmemiz gerekiyor. Çünkü boğazda çıkacak bir enfeksiyon eğer tedavi edilmezse daha da ilerleyerek kulaklarımıza da zarar verebilir. Bu yüzden mutlaka boğazımızda bir ağrı hissettiğimiz zaman, aşırı derecede bir ağrı hissettiğimiz zaman yapmamız gereken şey bir kulak burun boğaz doktoruna Görünmektir. Bu dersimizde duyu organlarımızdan kulağı ve kulak sağlığımız için yapmamız gereken davranışlardan bahsettik. Bu dersimizi daha iyi kavramanız için videomuzu ara ara tekrar etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Dersimizi burada sonlandırıyorum. Her gün mutlaka en az yarım saat kitap okumayı ve kişisel temizliğimize, özellikle duyu organlarımızın sağlığına dikkat etmeyi unutmuyoruz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.